Oo bayağı. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft neydi ismi Neco? Heh, World S M P oynuyoruz. Necip'in sesi gelmiyor maalesef, o sorunu düzelteceğiz. Evet, Necip de var bugün. Huu, İlk defa Necip videolarımızda. Yok, bir kere, bir iki kere vardı yine. Neyse. Ee, şimdi kısaca şu başarım aldıkça alan genişliyor. Küçücük bir şey de Necip ben yokken girmiş tabii. Böyle yapmış. Ben daha az önce taş devri ve e, taş kazma aldığım için, başarımı aldığım için genişledi bayağı bayağı. Şimdi evet. Neco var ya, se- senin oradan dıt diye bir ses geliyor şu an. Ha, şu an geçti. Yine geldi. Ha. Evet, biraz geçti. Çok az geliyor şu an, aşırı az. Neyse. Şimdi o zaman. Ne arıyorsun? Demir. Evet arkadaşlar, bu işte bu World S M P biraz zor olacak. Her zamanki gibi.
Nereye koyalım koyalım oyuncakları?
Bize meşale gerekiyor. O, onun için de kömür. Ve kömür de bulamayacağız kesin. World S M P zor. Biz başarım şimdi ne alacağız? Dur bakayım, ben başarımlara bir kere bakacağım. Hmm. Şimdi siz aa, lav bulabilirsek iyi. Değil, bir de e, kova da yapmamız gerekecek. Sen neredesin? Senin o pin var mı burada? Çünkü hile yapmak, yapmandan korkuyorum. Yapmazsın ya da ya.
Yatağın üstüne kapının arkasında atkı var.
Sana güveniyorum. Var mı?
Dolabının içine koy. Eymen dolabın içine buraya mı koyalım bunları?
Ne? Biri mi geliyor? Evet arkadaşlar, iki, iki. Hmm. Bugün Yusuf'lara mı gideceksiniz? Aa, yarın var ya bisiklet süreriz.
Bu soğukta bisiklet sürülmez Eymen.
Yarın diyorum, yarın belki güzel olursa. Yarın hava güzel olursa bisiklet süreriz Neco.
Ne?
Sen topla montunu.
Tamam. Ya arkadaşlar yani işte zor bir mod. Yani bir like'ınızı bir abonenizi alırım. Zaten zaten kanalım kapanmıştı. Bunun uğruna yani bir geçmiş olsun için like abone yani. Sanki hastalık gibi geçmiş olsun.
Ne kuralım kadar bulacak. Ne olacak?
Lemedi.
Her şey hazır.
Yap bakalım, ben dur ben duruyorum burada. Bu arada genişlemiş biraz. Yarım blok. Az önce buraya böyle olmuyordu. Yap bakalım çapa. Yaptın mı? Genişlemedi. Genişledi genişledi. Bir dakika. Neco dur şurada bakayım. Be- belki ben bir şey yapınca da genişler. Ben de kürek yapayım. Genişledi mi bakayım? Geniş. Genişlemiş evet. Tam bir de ne yapayım ben? Bana ihtiyaç olan şey kürek vardı. Aşağıda toprak çıkıyor. Bir de fırın. Yine genişlemiş mi? Genişledi. Çok iyi. Bir fırın daha yapayım. Genişledi mi? Ah be. Çapa sen yaptın. Bana gerek yok. Şu an, şu an bana hiçbir şey gerek yok. Okey.
Ne? Ha. Abi ben
Ha. E ben kürek yaptım çoktan da çapayı da bir işe yaramayacak. Hani genişlememiş. Genişledi şimdi.
Ne?
Neco ben dışarı çıktım bak. Bak buldum.
Altında ya.
Sa- sana içeride iyi bol şans. La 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 la. Gel bak bana. Şu burada bir bak bulup çıktım. Seni bekliyorum şu an. Ha ha ha. Lan bana vurma.
Neredesin zaten ya derdinde ya?
Ah be, kandıramadım. <laughs> Em, em, em. He tamam. Bu arada şey yünümüz yok. Nasıl uyuyacağız? Keep inventory olmasın olmasın. Hile olur. Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Biz e, nasıl uyuyacağız? Neco ben craftladım şimdi ama aynı şey olduğu için genişlemez büyük ihtimal. Biz nasıl uyuyacağız? Şimdi karanlıkta hiçbir şey göremeyeceğiz. kırk saat bekleyeceğiz. A Bonus büyüme. Arka arkadaş arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar bir abone like. Dur bakayım. Bir dakika dur. Yap bakayım.
Erdem gel abinin yanına misafir gelecek hadi gel.
Yap, test ediyoruz arkadaşlar bakalım.
Ben kim nerede?
Bir ablalar gelecek hadi akıllı ol anne.
O kim?
Tanımazsın.
Evet bonus.
Otur buraya yat annem orada izle.
Bonus kanka.
Kim?
İki, iki, iki buçuk, iki buçuk blok.
Tamam vereceğim ben sana şeker oğlum.
Ama, ama bu diyeceğim.
Kanka sen. Hı. Kanka yün var mı? Dur bekle. Test ediyorum. Şimdi ben burada yarım diyelim. Tamam yap bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk. Ultra bonus sen nereden görüyorsun? Bizim yemeğimiz de yok. Eyvah. Ha hileye girmez mi? Hmm.
Anne şu çocuğumun gitti.
Tamam okey.
Anne ya.
Bir dakika bonus büyüme.
Anne.
Ben sandık yeni yaptım ama büyümedi. Aa! Tozlaşmış kar! Tozlaşmış kar! Neco! Neco! Tozlaşmış kar. Oh tamam. Az kalsın donuyordum. Donuyorum. Donuyorum. Donmuyorum şu an. Donmuyorum şu an. Oh. Oh. Neco tozlaşmış kara battım az önce.
Odamda gel odamda.
Oh abart.
Bekle oğlum.
Abin açar de abine.
Aç. Aç bunu aç aç.
Aa kanka ben yine. Kanka ben az önce tozlaş...
Aç bunu aç aç.
İyi bir dakika. Bir dakika Neco. Açamıyorum.
Ya.
Anneanne.
Anne.
Yo büyüme yok şu an. Yo yine aynı beş. Gel bakayım bir de. Aa kanka gömülüyorum. Kanka buradaki tozlaşmış karları bir şekilde yok etmemiz gerekiyor bak. Aa, aa Neco gidiyorum Neco. Lan Neco Neco. Ih, şu an denizde. Ne? Neco ben dona dona ölüyorum. Oh çıktım. Oh. La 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 la. Aa Neco ben gidiyorum galiba. Hakkı rahmetime donarak. Neco çıkar beni Neco. Donuyorum Neco. Neco. Ih, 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 ih. Ah, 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 bir canla. Neco vur bana, öldür beni. Öldür beni. Oğlum beni öldürsene. Bir kere daha aferin. Neredesin sen? Olduğumuz yeri kaybettim. Heh tamam buldum. Bir dakika ya. Geliyorum. Baltamı alıp geliyorum. Baltacı Eymen'dir benim. <laughs> Benim adım diyecektim. Ben şu an sadece baltamı alacağım, sandıkta dursun eşyalar ya. Odun kıracağım ben. Sabah olana kadar odun kıracağım çünkü gerekiyor. Ya bak yine gömülüyorum. Ya küreğimi alıp siz yok edeceğim oğlum. Aa, hayır! Çok derine gidiyordum yine. Kaza kaza çıkmıştım yine kaza kaza. Bir dakika. Oo, ben buna karışırım. Aa gidiyorum. Neco. Aa ben başarım aldım. Ben bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Necip'e vurarak sonlandırıyoruz falan. Şaka şaka.